Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizi de soracak olursanız bizler de iyiyiz arkadaşlar. Manoş'u güneşe attım. Manoş biraz dedim güneşlensin. 2,5 litre sütünü emdi. İçti. <laughs> Emdi. Biberondan içti arkadaşlar. Ama tüyleri hala yerine gelmedi. Vitaminini veriyoruz, ilacını veriyoruz. Ablaları. Allah'ım, Allah'ım pamuğum benim, pamuğum. Ne oldu sana be? Ne oldu? Ne oldu? Melek. Hayır. Hayır. Kafa atmak yok. Kafa atmak yok. Hop hop hop. Hızına yetişemedim. Şöyle arkadaşlar arkası. Tabii o döndüğü için gösteremiyorum. Neyse. Hindimiz de idare eder. En azından yiyor yani. Yiyor, içiyor. Yiyip içmiyordu. İlaçlarını verdim. İlaçlarını derken vitamin verdim. Ondan sonra başka ne yaptım? Ay. Sarımsaklı sirkeli su verdim. Allah aşkına dün burada ne olmuş böyle? Aa. Tövbe estağfurullah. Niye böyle olmuş ki bu çuval? Oo. Allah Allah. Demek ki dün ben hastanedeyken çok mu rüzgar oldu? Ne oldu? Her şey birbirine girmiş. Allah'ım yarabbim. Neyse dursun bari şöyle, kurudu zaten. Bakın. Ben buraya <clears throat> tripodumu bulamıyorum. Tripodumu almaya geldim. Ben tripodumu nereye bıraktım? Buralarda da görünmüyor. Belki de evde gözümün önündeydi. Gerçekten arkadaşlar. Belki de evde gözümün önündeydi. Bakayım çeri var mı? Eşim olan çerileri yiyor. Burada yok. Bir de şu biber tarafına bakayım. Allah Allah.
Başım dönüyor bugün. Bir de karnımın içi yanma yapıyor. Acaba salatalık var mı burada? Neyse evde var zaten. Dünkü topladıklarımızı yiyemedik daha. Ondan sonra arkadaşlar bu arada tripod burada da yok. Buradan geldik. Şuradan dolanalım. Akşam çok kötüydüm. O kadar bunaltı bir halim vardı ki. Anlatamam size yani. Akşam çok çile çektim arkadaşlar. Ay bir görecektiniz. Ateş, ateş, ateş. Bu sıkıntı bir gariptim yani akşam. Akşam iyi değildim. Ay. Akşam kötüydüm vallahi. Mide bulantısı olmadı. Normalde geçen sefer olmuştu. Şöyle bakın. Bunu alayım. Bu sefer mide bulantısı olmadı ama ateş. Yani bir garip oldum ya. Anlatamam size. Sanki böyle bir hava almayan, oksijen hiç girmeyen bir yere kapatmışlar. Bir öyle oldum yani. Kötü oldum akşam. Sabah da kalktığımda baş ağrısı, baş dönmesi her şey vardı. Zaten öyle oluyor arkadaşlar. Bu iğneyi aldığım zaman, iğneyi vurdurduğum zaman bakın fasulye kurumuş. Yağmur yok. Sulama imkanımız çok az. Sular yok. Yani yok derken herkes aynı anda sulama yaptığı için sulamalarımız kısıtlı oluyor. Sulayamıyoruz yani. Neyse. Bir taraftan rahatsızım. Bir taraftan bahçemin sulanması lazım. Biberleri çapala daha verimli olur diye yazan arkadaşım olmuş. Ben bu biberleri bu sene, ben hiç biberleri çapalamamış değilim. Ben bu biberleri bu sene inanın kaç defa çapaladım bilmiyorum. Sıkı takipçilerim bilir. Bir biber benim bildiğim bir mahsul verime başladığı zaman artık o çapalanmaz diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim. Artık biberlerim biber veriyor. Yani neyini çapalayacağım bilmiyorum. Çünkü hani bunu terslemek olarak da algılamayın. Cevap veriyorum yoruma. Yoruma cevap veriyorum. Yine bamyalar çıkmış. Bamyaları akşamüstü alayım. O evdekileri de pişirmek nasip olmadı bir türlü. Öf, neyse pişiririz, acelesi yok.
Yani öyle biliyorum ben. Şu haliyle çapa olmaz. Biz yapmayız en azından. Çapa biber mahsul sebze vermeden ya da veyahut da meyve olsun vermeden çapalanır. Ama verdikten sonra çapalanmaz. Ondan sonra sulaman gerekiyor diyen var arkadaşlar. Çünkü yani tabii ki de sulamam gerekiyor biliyorum. Ama su yok. Sular çok az. Hangi birini sulayayım? Tek tek diplerine su tutayım. Fıskiye takmam lazım. Fıskiyeyi de çevirmiyor. Yeterli değil su. Keşke sulayabilsem. Doğru söylüyorsunuz. Tabii ki de haklısınız. Ama yok. Elimde olmayan sebepler yani bunlar. Keşke olsa da sulasam. Şuradaki kabaklarımız da büyümüş. Tripodu bulamadım. Büyük ihtimal evde. Eve gideyim. Ya zaten gözümün içine girse bazen bulamayınca bulamıyorum. Pembe domates olsa da yesek kahvaltıda. Daha olmamışlar. Az yaptım bu sene. Seneye daha çok yapacağım pembe domatesi. Diğer o şey var ya. Bak köpeği görüyor musunuz? Kocaman. Sivri domatesler var ya arkadaşlar. Resmen o kadar kalın bir kabuğu var ki çarık gibi. Kuru, susuz. Bence o menemen için güzel oluyor. Konserve için. Bir de salça için. Kahvaltıda yenmiyor. Yenmiyor derken olmayınca yiyorsun da başka domates. Yeniyor, yenmiyor değil. Ama diğerleri gibi sulu sulu olmuyor. Kahvaltıda da sulu domates daha lezzetli oluyor. Ben geldim arkadaşlar. Tripodumu aradım, bulamadım. Kabak yapacağım ben. Geçen sefer yaptım, çekemedim. Çektim ama yükleyemedim. Telefonuma şey oldu. Yetmedi. Onları silmek zorunda kaldım. Kabağı doğrayacağım. Mısır unuyla baharatlı yaptım demiştim ya fırında. İşte otluyor musun kızım sen? Allah Allah. Ayrık otu yiyor benim kızım. Orada oynasın, zıplasın. Ben de şu kabağı çekeyim size. Vallahi o yüzden tripod bakmaya gittim. Tripod yok. <laughs> Artık belli oldu evde. Ha, dün en son mutfakta çekim yapmıştık. Neyse arkadaşlar, hadi kabak yapalım. Arkadaşlar akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş. Tripodum neredeymiş biliyor musunuz? Mutfağın kapısının arkasındaymış. Ay bu oda çok serin. Mutfak yanıyor. Mutfak güneş vuruyor ya oraya erken. Şimdi arkadaşlar geçen gün yaptım. Çok beğendik. <clears throat> Bir tabakta eşime ayırdım. O da çok beğendi. Bugün yine yapmaya karar verdik. Şu şekilde doğrayacağım. Aranızda bilenler vardır. Ben yeni keşfettim bunu.
Muhakkak bilenleriniz vardır. İçindeki çekirdek bölümünü almıyorum. Ben seviyorum oraları. Almak isteyen alabilir. Bir tabak eşime bırakmıştım. O da çok sevdi. Şimdi bunu mısır unu, baharat, biraz yağ fırına süreceğim. Yani isteyen istediği gibi doğrayabilir tabii. Geçen sefer de yaptım. 3 gün mü 4 gün mü ne oluyor? Mutfak temizliği videosuna katmıştım. 4 gün olmuyor. Ondan sonra sabah kahvaltıyla başlamıştım. Temizlikle bitireyim dedim videomu. Ama kahvaltı hazırlığını çekemedim. Yani çektim, yükleyemedim. Telefona fazla geldi. Dedim ki aman dedim kabak mı yok? Çekerim gene. Kabaktan bol ne var? Bir de hiç şeye gerek yok yani. Hani mısır unu yapışıyor üstüne. Kabağında kendi suyu var ya. Mısır unu yapışıyor, güzel oluyor. Panelenmiş gibi oluyor yani. Pane harcı yapmışın gibi yapışıyor üstüne. Eşim sütçüye sütü götürüyor arkadaşlar. Ben götürürüm dedi. Kovayı yola bırakıyoruz. Sütçü kendisi gelince alıyor. Kovayı oraya tekrar bırakıyor. Kovayı almak Elif'e ait. Elif evdeyse her sabah kovayı almaya Elif gidiyor. Hafta sonları sütçüye sütü eşim götürüyor. Yine gidip Elif boş kovayı alıyor geliyor. Bu sıcakta da inanın yani boş kovayı gidip almak bile zor. Elif diyor anne kova var değil mi?
Arkadaşlar ben alışmışım. Bol tereyağı, bol süt, yoğurt, kaymak, yumurta, köy tavuğu, köy hindisi bilmem ne. Ben öyle büyüdüm. Babaannem her şeyden yapardı. Her şeyden. Yani çok fazla hayvanlarımız olurdu. Gerçi ben şey yapmazdım yani öyle çok fazla bağ bahçe hayvana pek girmezdim. Çünkü ben çalışıyordum ama tabii nimetlerinden faydalanıyordum. Hafta sonları yine yardım ediyordum babaanneme tabii. Evde olsun, bazen ahırda. Babaannem bir iş yaparken çok dikkatli bakardım, halamlar yaparken falan. Ben alışkınım ya böyle şey yaşamaya. Köy mahsulü bol bol yiyip içmeye alışkınım. Bal mesela. Dedem arı bakardı. Ya ben o balın lezzetini artık bulamıyorum hiçbir balda. Amcam Hendek'ten bal almış. Bana da verdi bir şişe. Böyle hani dedi ki abla dedi bu şey dedi. Adam kendi üretiyor doğal falan filan işte. Ben de birden böyle dedemin ürettiği bal gibi keyif alacağım sandım. Alamadım. Yani bu dedemin ürettiği balın tadını hiçbir yerde bulamıyorum. Şöyle bilen kabağımız oldu. Tabii azalıyor ya pişince. Sonra işte hastalandım, hayvanlarımı tavuklarımı satınca şey dedim. Hep şey diyordum, Allah'ım iyileşeyim. Günde 1 kilo sütüm olsun. Hep öyle derdim. Allah'ım bana birden fazla hayvan verdi. Birden fazla tavuk verdi. 1 kilodan fazla süt verdi. Çok şükür. Şimdi hep bol bol yiyoruz, içiyoruz ama şimdi de gücüm, enerjim. Mesela iğne almaya gittiğimde 2-3 gün böyle bir sersemletiyor beni. Baş ağrısı yapıyor. Yani normal günlük hayatımdaki şeyi 3 gün yaşayamıyorum. Tamam, eski şeyime döndüm. Tekrar hayvanım, her şeyim var ama eski gücüm yok. Neyse arkadaşlar, şunları mısır unlayalım. Ondan sonra <clears throat> baharatlayalım, atalım fırına. Bir taraftan çayı demleyeyim, bir taraftan da kabağımız pişsin. Burada da arkadaşlar camdan gelen ışık biraz şey oluyor. Görüntüyü kötü yapıyor. Bıçağı da burada bıraktım. Şöyle kabaklarım.
Bu sefer bayağı bir fazla yaptım. Geçen sefer bu kadar yapmamıştım. Bu sefer eşim de var. O yüzden. Bir de böyle olması, unlayıp yağda da kızartıyoruz. Buğday unuyla. Ama o da çok aşırı yağlı oluyor. Şöyle halamın Tekirdağ'dan getirdiği dağ kekiği var arkadaşlar. Geçen sefer kattım onu denemek için. Gerçekten çok hoşuma gitti. İçinde harika bir lezzet veriyor. Halam böyle dağlardan, dağ demeyeyim de ormanlardan. Orada öyle büyük büyük dağlar yok tabii. Dağ deyince büyük anlamına geliyor diyebiliyorum. Oh, öyle güzel kokuyor ki. Tuzunu da katayım. Şimdi yağda kızartmaktansa böyle tepsiye koymak daha mantıklı oluyor, fırına sürmek. Bir gün de buğday unuyla deneyeceğim. Şöyle mısır unum da var. Zaten burada başrolde mısır unu var. Şöyle şey almayı, dün bu baharattan almayı unutmuşum. Normalde arkadaşlar aklımdaydı. Alayım derken unuttum. Ellerimi yıkayıp geliyorum. Unutmasam iyi olurdu. Çünkü biz çok kullanıyoruz o baharatı. Bir pakette bir yerde var mı bakacağım. Belki almışımdır. Vardır belki. Ve ben görmemişimdir. Bir bakmak lazım. Şöyle harmanlayacağım. Tuzu, baharatı hepsine geçsin. İsteyen istediğini katabilir arkadaşlar. Toz biber katabilirsiniz, pul biber katabilirsiniz. Benim pul biberim çok acı. Kendim bahçemdeki biberlerimle yapmıştım. Çok acı. Pek kullanmıyorum yani açıkçası. Çok nadir kullanıyorum. Her zaman kullanmıyorum.
Ben çok yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi geçen sefer az yapmıştım. Şöyle tek tek dizip biraz daha yağını bol yapıp herkes kendi damak lezzetine göre yapabilir. Gerçekten. Eğer ki ben yavan sevmem ya da ben böyle üst üste sevmiyorum, daha çıtır olsun, daha çıtır olsun istiyorum diyorsanız benim gibi kabağı çok yapmayın. Az yapın. Ondan sonra şöyle dizin. Daha iyi olur öyle. Şöyle üstünden de şöyle yapayım ki üstü şöyle kızarsın güzel. Ben bunu yağda kızartmaya kalksaydım böyle yarım yağdanlık yağ giderdi. Ama tahminimce 3-4 yemek kaşığı anca gitmiştir. Böyle işte arkadaşlar kabağımız. Fırına sürelim bakalım. Kabağımız oldu arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi misler gibi kabağımız hazır. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Sizler Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.